Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz lokasyon videosu çekmek istedim. Hazır yakınımdayken sizler için çok sorduğunuz birkaç soruyu bu videoda yanıtlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar karşımda gördüğünüz hemen şu alan Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve onun yanında tıp fakültesi olduğunu daha önceki videolarımda duymuş olabilirsiniz. Ama ben bu videoyla birlikte canlı canlı görün istedim. Hemen tıp fakültesinin aşağısında kız yurtları var. 3 tane kız yurdu var. Bir tanesi devlet, iki tanesi yarı özel. İsimlerini şu anda hatırlamıyorum. Yorumlarda sorarsanız cevaplayacağım. Şu görmüş olduğunuz bina arkadaşlar tıp fakültesinin binası. Yanında Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Şurada da Kyk Kız Yurtları var. Peki biz genel olarak bu videomuzda aslında neyden bahsedeceğiz? Hemen şurada görmüş olduğunuz bina, yani şu gördüğünüz kampüs alanı üniversitemizin Sağlık Bilimleri Fakültesi. Bugün biraz oraları gezeceğiz. Ben sizlere kampüsün çevresinden söz edecek olursak, normalde kampüsümüz Yalnızbağ yerleşkesinden çok uzaklıkta. Çünkü biliyorsunuz ki Yalnızbağ kampüsümüz şehir merkezinden neredeyse 15 ila 18 kilometre, tam net olmamakla birlikte bilmiyorum tam net rakamını ama uzak olduğunu söyleyebilirim. Tıp fakültesinin hemen yanında. Buralarda arkadaşlar yavaş yavaş küçük işletmeler açılıyor. Aslında fakülte içerisinde bir kantin olduğunu biliyorum. Hatta bir mini bir kafe olduğunu da biliyorum ama yetersiz gelebiliyor bazen o arkadaşlarımıza duyduğum kadarıyla. Buralarda ise arkadaşlar küçük işletmeler açılıyor. Çiğ köfteci, kantin vesaire, kantin demişim, pastane, kafe gibi yerler açılıyor ve bu daha fazla çoğalacaktır diye düşünüyorum. Şu anda Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin yanında içeriye doğru gidiyoruz. Buranın iki tane girişi var. Aslında girişin bir tanesi hemen Kyk yurdunun yanında, yani bir 25 metre ilerisinde, bir tanesi ise buradaki giriş. Buradaki yolu göstermemin sebebi üniversitemizin hem erkek yurtlarından hem de Yalnızbağ yerleşkesinden direkt gelebileceğiniz 14A ve 14B araçlarının direkt bu yol üzerinden geçiyor olması. Hem Kyk yurtlarına ulaşım sağlayabiliyorsunuz direkt, hem de kampüse erkek yurtlarından direkt ulaşım sağlayabilirsiniz. Buranın beğendiğim özelliklerinden bir tanesi de şehir merkezine yakın olması. Yürüyerek yaklaşık 20 dakika içerisinde çarşı merkezinde bulunabiliyorsunuz. Hastaneye yakın. Onun dışında buralarda işte kafeler var. Yani öyle köşede, kuytu, köşede bir yerde değil. Şimdi fakültemize doğru gidiyoruz. İlk bahsettiğim girişi bu. Bu girişten başlatacağız. Diğer girişten bitireceğiz. Biraz sizlere fakülteden söz etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bilmeyenleriniz varsa belki haberiniz olur. Üniversitemizin YouTube kanalında EBYÜ TV'de biz Kampüs Mikrofon diye bir program başlattık ve orada fakülte ve bölüm tanıtımlarımızı yapıyoruz. Tabii ki bu fakülteye de bir ziyaret gerçekleştirdik. Oradan da izleyebilirsiniz. Onun yanı sıra gerçekten öğrencilerle hocalarımızın ne kadar ilgili olduğunu ben bizzat gözlemlemiş oldum. O yüzden çok şanslısınız diyebilirim. Bir diğer konu olarak da kampüse olan uzaklığını merak edecek olursanız. Şimdi şöyle arkadaşlar, zaten Türkiye'nin birçok üniversitesinde sağlık fakülteleri, tıp fakülteleri, sağlık hizmetleri meslek yüksekokulları şehir merkezinden uzakta. Ya şehir merkezinden uzakta dediğim kampüsten uzakta oluyor ve hastaneye yakın oluyor. Bu sizin stajınızda sizler için çok büyük bir avantaj aslında. Böyle biraz fakülte bahçemiz, bunun arkasında da yeşillik bir alan var. Buradan dekanlık katına çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda dersliklere gidebiliyorsunuz. Gördüğümüz gibi bayağı yeşil yeşil bir alanda bulunuyor fakültemiz. Şimdi bu arka alandan atölyelere olan tarafa doğru gidiyoruz. Ben daha öncesinde dediğim gibi bir ziyaret gerçekleştirdim buraya ve şöyle bir şey vardı. Orada diyetisyenlik bölümü öğrencilerimiz için bir mutfak alanı vardı. Orada derslerinin birçoğunu işleyebiliyorlarmış. Ve hemen gördüğünüz gibi şu arkada da görüyorsunuzdur muhtemelen.
Şuradan hastaneye varabilirsiniz. Arkadaşlar, bazı kişiler için gerçekten çok avantajlı buradaki konum. Çünkü şu yurtta kalan kız arkadaşlarımız aynı zamanda 15 dakika içerisinde derste olabilir ve 15 dakika içerisinde stajda olabilirler. Peki erkek arkadaşlarımız soracaktır. Bizim yurtlarımız nerede, ne kadar uzaklıkta? Şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Genelde tıp fakültesi ve sağlık fakültelerinde, aynı zamanda buranın 15 dakika hemen aşağı tarafında zaten Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu var. O da 2 yıllık ağız ve diş sağlığı, diş hekimliği fakültesinin bulunduğu mini kampüste. Evet, ne diyorduk? Erkek arkadaşlar. Şimdi genelde arkadaşlar bu fakültelerdeki öğrenciler buralarda ev tutuyorlar. Şimdi ev, yurt tartışmasına girmeyeceğim. Bunu bana defalarca sordunuz. Benim zaten önerdiğim seçenekler daha önceki videolarımda mevcut. Ama kolaylıkla ulaşım sağlayabileceğinizi söyleyebilirim sizlere. Evet, bakınca fakültemizde yeterince <laughs> alan olduğunu görebilmekteyiz. Kendi içerisinde bir kampüs zaten. Hemen şurada kız yurtları, tekrar belirtiyorum. Hemen şurada da hastanemiz ve tıp fakültesi var. Buradan aşağı doğru gittiğimizde arkadaşlar diğer giriş diye adlandırdığım yere gideceğiz. Burada bir basketbol sahası var. Sanırım sporsal etkinliklerini gerçekleştirebilmeleri için arkadaşların. Şu bahsettiğim yer ise arkadaşlar sizlere söz ettiğim atölyeler. Videonun başında söylemem gerekirken ortasında aklıma geldi. Tercih yapacaksınız arkadaşlar. Şimdiden hepiniz için hayırlısı olsun. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa kanala, yani şahsi olarak Instagram'dan vesaire başka bir yerden ulaşarak değil de kanala yorum yazarsanız sizin gibi merak edilen birçok soruyu diğer arkadaşlarımız da öğrenmiş olur. Evet, burası beslenme ilkeleri laboratuvarıymış. Buranın içerisini gördüm ben arkadaşlar. Bir mutfak alanı var. Keyifli olabiliyormuş demek ki bazen dersleri. Buradan biraz söz edecek olursam arkadaşlar, burası da kafe diye adlandırdığım ama aslında bakır evi olan ve arkadaşlarımızın vakit geçirebildiği bir yer.
Buradan hemen fakültemizin diğer girişine doğru gidiyoruz. Ama merak etmeyin, ben size birazdan kız yurtlarını da göstereceğim. Kız yurtlarına olan uzaklığını da göstereceğim. Evet, tercihleriniz başlıyor. Lütfen merak ettiğiniz soruları yorum kısmına yazın. Diğer fakülteleri soruyorsunuz. Ya mesela ben şey demişim, Eczacılık Fakültesi bir bina olarak yok. Ama diğer binalar içerisinde mevcut, yani kat olarak mevcut demişim ve oradan hemen sormuşsunuz, Eczacılık Fakültesi yok mu? Ya bunu söylediğim halde tekrar tekrar sorular geliyor. Lütfen benim de sıkılmamam, yorulmamam adına sizler de diğer videoları özenle izlemenizi rica edeceğim sizlerden. Biraz bahçeyi gezelim. Bahçeye göz atalım. Evet arkadaşlar, burası fakültemizin diğer girişi. Burada da bir güvenlik noktası bulunmakta. Diğer tarafta da olduğu gibi. Arkadaşlar şunu belirtmekte fayda var. Burası hangi bölümlerin olduğu yer, onu da belirteyim ben sizlere. Diyetisyenlik bölümünün, hemşirelik bölümünün bulunduğu yer. Onun yanı sıra ebelik bölümünün de yer alacağı kampüsümüz, fakültemiz burası. <coughs> Şimdi bu diğer girişi gösteriyorum sizlere. Yakınlarda A101 var, BİM var, bir sürü market var. Çok işlek bir alanda. Buradan çıkıyoruz. Ondan sonra bir diğer merak edilen sorumuzu cevaplamak üzere şimdi size şu gördüğünüz rotasyonu göstermek istiyorum. Arkadaşlar hemen yolun sonunda Diş Hekimliği Fakültesi, 2 yıllık bölümlerimizin yer aldığı kampüsümüz. Yani Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na yine kız yurtlarından çıkıp yürüyerek yaklaşık 10 dakikalık mesafede ulaşabilirsiniz. Özellikle burayı çok merak ediyordunuz. Gerçekten gösterdiğim için mutluyum. Aslında hemen hemen her gün gördüğüm bir yer.
Daha sonrasında gerekli izni aldıktan sonra çekimi gerçekleştirdiğim için tekrar mutluyum. Şimdi burada arkadaşlar Erzincan'da şöyle bir şey var. Özel halk otobüsleri hemen hemen her yerde, bütün duraklarda duruyor. Sizin gerekli ulaşımları sağlayabilmeniz için sadece hangi otobüsün nereye gideceğini iyi bilmeniz gerekiyor. Gerçekten bunu bilmeniz lazım. Yoksa benim gibi ilk başlarda birçok yere yanlış bir şekilde gidebilirsiniz. Hemen fakültemizden çıktık. Şu karşıda görmüş olduğunuz alan arkadaşlar, daha önce çekimini gerçekleştirmiş olduğum ve şu anda gerçekten ismini hatırlamadığım kız yurdumuz. Birazdan zaten onu da görürüz. Burada arkadaşlar şu alanda ATM mevcut. Acil durumlarınızda hemen para çekebilirsiniz. Kız yurtlarımız bloklardan oluşuyor. Bir özel, bir özel dediğim yaklaşık sanırım 5 tane blok. Devlet yurdu. 2 tane de yarı özel. Birer blok olmak üzere kız yurdumuz var. İsimlerini tekrar soracak olursanız ben size yorumlara yazarım. Gördüğünüz gibi aynı rotasyonda ilerliyoruz. Şimdi kız yurtlarımızı da göstereceğim. Daha sonrasında videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Merak ettiğiniz fakülteler var ise lütfen siz belirtin, ben elimden geldikçe çekmeye çalışacağım. Şimdi bazen öyle yerler yazıyorsunuz ki mesela Üzümlü Meslek Yüksekokulu, Refahiye Meslek Yüksekokulu. Arkadaşlar bunlar şehir merkezinden uzakta. Örneğin 2 saat uzaklıkta olan meslek yüksekokullarımız var. Değil, normalde bile benim oralara gitmem pek mümkün değil. Düşünsenize sadece etrafı çekmek için inanın ben de gitmeyi çok isterdim. Gitmeyi çok isterdim ama bazen bazı şeyler elimden gelmiyor. Bu tarz videoları izlemek isterseniz, önerdiğiniz içerikler varsa eleştirilere, dozunda eleştirilere ve önerilere, isteklere açığım. Burası da evet Mama Hatun Yurt Müdürlüğü'ymüş. Ben burada geçen sene bir çekim gerçekleştirdim. O videomu da kanalda izleyebilirsiniz. Videoların içlerini de göstermiştim zaten. Karşılaştırmalı hem yarı özeli göstermiştim. Hemen şurası zaten hastane. Şurası neresiydi? Sağlık fakültemizdi, Sağlık Bilimleri Fakültemizdi ve burada da Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzde mevcut. Şu gördüğünüz binada o. Gerekli içerikleri ben sizler için zaten üretmeye çalışıyorum. En azından merak ettiğiniz soruları. Videoyu birazdan sonlandırıyorum. Bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar, özellikle bu sene, diğer senelerde öyle bir kaygım yoktu, hala da yok ama biraz YouTube'dan gelecek olan gelirin farklı bir amaçla kullanmak istediğimi fark ettim.
Yine bir eğitim durumu söz konusu. Biliyorsunuz ki ben yurt dışına gideceğim arkadaşlar. O yüzden bana destek olmak isterseniz, çektiğim içerikleri beğenirseniz abone olmanız benim için bu saatten sonra çok önemli. Ben de evet birkaç yıl boyunca gönüllü olarak emek verdim. Daha öncelerde böyle bir kaygım yoktu. Ama bundan sonrası için belki biraz emeklerimin karşılığını sizlerden rica etsem kötü olmaz diye düşünüyorum. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bu şekilde hemen buradan aşağıya yaklaşık 15 dakika sonra şehir merkezine ulaşmış oluyorsunuz. Diğer gösterdiğim yerde ise üst yoldan direkt erkek yurtlarından, çarşı merkezinden buradaki konuma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şunu eklemekte fayda var. Ben burada hala Erzincan sokaklarında şehir merkezine doğru ilerliyorum. Az önce çekimini gerçekleştirdiğimiz Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin hocalarımızın büyük bir özveriyle içerik ürettiği ve faydalı paneller, seminerler, etkinlikler düzenlediği bir kanalları var. Orayı takip ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Hem sizin için faydalı olabileceğini düşünüyorum. Hem de fakültenizle daha yakın bir bağ kurmanız adına oraya da belki yorum kısmına da merak ettiklerinizi iletebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben birazdan buraya YouTube kanallarının adreslerini bırakacağım.